Bir konut konuşacağız. Türkiye'de aslında e, okullarda çok fazla konuşulmayan ve çok fazla önemsenmeyen bir konu ama hepimizin deneyimlediği, hepimizin kullanıldığı, hepimizin acaba e, şöyle olsa nasıl olurdur diye aklında soru işareti olduğu ya da fikir beyan edebildiği bir konu konut. Sosyal konut masaya ilk geldiğinde ben böyle bayağı heyecanlandım. Yani okulda hep müze yaptık, kültür merkezi yaptık, şey yaptık ama hep deneyimlediğimiz bir konuydu sosyal konut ve sosyal konutta bazı ana başlıklar vardı. Ee, barınma hakkı, barınma hakkının yaşam hakkıyla örtüşük olması ve bunun her insan için e, kayıtsız şartsız yapılabiliyor olması gerekiyordu. Başka konular da vardı masaya yatırdığımız. Balkon konusu. Biz bunu pandemiden önce tasarlamıştık. İşte kapılar, e, kapatılan balkonlar hep benim böyle bir gündemimdeydi. E, burada da toplantı sırasında tasarım süreci boyunca e, balkonların nasıl kapatılamaz olması üzerine çok konuştuk. E, sokak konusu ve gated community. Aslında e, bu projenin en önemli kalemlerinden bir tanesi de bu. Kente duvar örmeden kentin bir parçası olma çabası. E, bu niye önemli? E, bin beş yüz birimlik bir konut projesi bu ve bu bin beş yüz birim e, eğer bir kent parçası olursa, kentin içine adapte olabilirse, e, etrafına yayacağı enerji başka bir e, durumu oluşturabilir. Uydu fotoğrafları daha oturmamış. Sağ tarafta aslında bizden önceki yapılan bir sosyal konut projesi ve bizim yaptığımız bir e, sosyal konut projesinin karşılaştırmasını yapacağım yakın dönemde. Şundan dolayı gated site yaptığınız zaman bunun yangın, itfaiye ve benzeri şeyler için bir ring sistemi oluşturmak zorundasınız. Bu ring sistemi de aslında matematik olarak çok basit bir kare düşündüğünüzde on onluk bir karenin beş metresi bu ring sistemini oluşturuyor. Yani en büyük alanı biz bu ring sistemine veriyoruz. Bunu eğer yapmazsak, yani kente duvar veren gated bir site yapmazsak bu sefer orası kentin kullanabileceği yeşil alanlar haline dönüşebiliyor ki en büyük kalem de bu oluyor. Biz yaklaşık yüzde kırklık bir yeşil alan oluşturabildik bu sayede. Bu tasarım sürecinin başlangıcındaki e, eskizlerimiz, işte balkonu düşündüğümüz, vadiyi düşündük. Yani mesela burada e, Şuna önem verdik. Taşıt ulaşımını imar yolları ile beraber organize ettik. Diğer taraftansa e, otoparkları olabildiğince e, imar yollarının cephelerine koyup konutların altında oraları ticaret olarak kullandık ve aslında gün içerisinde ticaret biriminin kullanacağı otopark alanları, akşam olduğunda da kullanıcının, yani sosyal konutu kullanan bireylerin kullanacağı bir otopark alanı oluşturduk. Böylece alanı olabildiğince verimli hale getirmeye çalışıp kent içerisinde işte e, vadisi olan, göleti olan, oyun alanları olan ve hiçbir şekilde yaya ulaşımı ile bizde hep şu karıştırıyor. Ulaşım dediğimiz zaman taşıt ulaşımı üzerine odaklanıyoruz. Ama aslında her ulaşım kendi içerisinde bir endeksi var. Ve biz olabildiğince bu sistemde iki endeksi birbirine temas ettirmeden, yani böyle bir alanda doksan beş bin metrekarelik bir alanda hiç taşıt ulaşımına temas etmeden tüm alanı dolaşabiliyorsunuz. Ee, biraz önceki bahsettiğim o ticari fonksiyonların ve şeyi ve vaziyet planı, bu bahsettiğim işte taşıt ulaşımı ve yaya ulaşımı. Her birim için bir de şöyle bir durum var sosyal konutlarda. Ee, zihnimizde şöyle, Anadolu'da herhangi bir yere giderken şehre yakın ama şehrin dışında, bir tepenin ucunda, her yerde aynı olan konut tipolojisi, sosyal konut. Biz bu ülkede sosyal konut dediğimizde bunu algılıyoruz. Ama aslında çok küçük müdahalelerle herkesin yaşam hakkı ile beraber tasarım hakkı olduğunu da söylediğimiz bir süreç oldu bizim için. Ve üç tiple, yani bin beş yüz birimlik konutu sadece üç tiple çözdük. Bu neden önemli? Çünkü sosyal konut dediğinizde maliyet önemli bir denge. O maliyet dengesini minimize etmeniz için malzemeleri minimize etmeniz lazım. Malzemeleri minimize etmeniz yetmiyor. Maliyeti düşünmek için fire oranını düşünmeniz lazım. Yani uygulamayı da bilmeniz lazım, tasarımı da bilmeniz lazım. Hızlıca. Yani bu, bu süreçler hiç durmadan kendimizin denediği e, eski süreçlerini paylaşıyorum. O işte aslında dört blok var. Bu dört blokla balkon eşleştirmesi, rengi kullanarak, şeyi yaparak şunu sağladık. Bu da çok önemli. Pencere doğramaların yerlerini değiştirip, rengi de farklı kullanarak üst komşuyla alt komşu aslında birebir aynı plan tipolojisine sahip olmasına rağmen aynı evde oturmuyor. Çünkü balkonun yeri farklı, doğramanın yeri farklı. Bir, bir tanesinde mutfakta, bir tanesinde salonda, bir tanesi yatak odasında. Doğramanın yeri farklı olduğu için kullanıcıların hepsi sanki evi kendisine ait, kendisine özel ve farklılaşmış gibi de hissedecek. Bu da ne demek oluyor? Aslında dar gelirler için yapılmış bir konut biriminin diğer birimlerden ayırmamız gereksiz. Sadece bunu doğru tasarım verileriyle birleştirebiliriz.
Buraları hızlı geçiyorum çünkü fotoğraflara geleyim. <laughs> Bu göletten bir fotoğraf. E, peyzaj konusunda da biz olabildiğince sakin kalmaya çalıştık. Yani e, Türkiye'deki böyle bir sıkıntı da var. Yani peyzaj dediğimiz zaman orayı bitki örtüsüne e, boğmak, onu e, etrafa yapmak, ne bileyim kız kulesi yapmak bir peyzaj tasarım öğesi olarak görülüyor. Biz olabildiğince sakin, uzansın, otursun, e, sohbet etsin dediğimiz küçük küçük alanlar da oluşturduk. Sokak dokusunu oluşturduk ve girişler. Yani girişler bile aslında bizim masada bir tasarım unsuruydu. Yani kenardan bir yerden girmek değil, girdiği yere e, hakim olsun, girişi bir e, saçak içerisinde olsun ve yani mesela blok isimlerini bile hepimiz otoparklarda gördüğümüz küçük bir müdahaleyle bile aslında mekanı ne kadar ferahlatabileceğimizi göstermeye çalıştık. Bir de bu süreçte şey çok önemliydi benim için. Ee, inşaat süreci düzenli olarak Kiptaş tarafından paylaşıldı. Yani haftalık paylaşımlar yapıldı. Bu paylaşımlarla aslında hem hak sahiplerine hem de herkese inşaat sürecinin bir e, dokümantasyonu da yapıldı. E, bu da alışık olmadığımız bir şeydi aslında. Ve buradan sonra, bu projeden sonra artık tüm projelerinde de bu paylaşım süreçleri de devam ediyor. Bu da benim için e, çok önemli. Çünkü bitmiş fotoğrafı, nitelikli bir iş yaptığımızda bitmiş bir fotoğraf öyle ya da böyle kendini gösteriyor. Ama o süreçte mimar neyle savaşıyor? Mimar neyin üstesinden gelebiliyor? Ya da mimar nerede mağlup oluyor? Çünkü girdiğimiz her savaştan galip ayrıldığımızı düşünmüyorum. Ee, bizim de teslimiyet e, hissiyatlarımız var. Bazen geri adım atmak zorunda kalıyoruz. Onu aslında bu sürecin sonunda hepimiz de görmüş olduk. Bu bir video. Bu video Kiptaş'ın kendi hazırlamış olduğu bir video. Özellikle bu işte birer dakikalık işte ayda bir videolar yayınlanıyor. Onlardan bir tanesini koydum ki bizim mesela e, tasarım ofislerinde sunum dili oluşturmak için hep bir şeyle uğraşıyoruz ya. Bu süreçte ben hiç ihtiyaç duymadım. Çünkü e, o medya, Kiptaş'ın medya e, birimi bizim için hiç durmadan böyle videolar hazırladı. Biz de herkese paylaştık. Video ile beraber teşekkür edeyim. Böyle dipnotlar gireyim. Mesela anketler yapıldı tasarım sürecinde. Evet, böyle videolarımız oldu. Gerçekten beton dökülen videolarımız var sosyal medyalarda. Sol tarafta gördüğünüzde bir sosyal konut projesi.
Fotoğrafla video arasında büyük fark var bence. O yüzden bu videonu paylaşayım istedim. Balkonlar konusunda çok eleştiri aldım. Çok küçük bulanlar oldu. Her balkon beş metrekare bu arada. Bir de şuna dikkat ettik. Aslında işverenin de e, teşviğiyle oldu. Uluslararası jürili, bunun altını çiziyorum. Yani en az iki tane akademisyenin olduğu yarışmalara başvurduk. Bir eşik oluşturmak istedik. Yani iyi yaşamak herkesin hakkıyla başlayan bir tasarım sürecinde demek ki sosyal konut nitelik üretilebilecek bir konuymuş. Kenara itilecek bir konu değilmiş. Bunun altını çizip biz de herkesin e, tasarımla buluşturabileceğimiz bir süreç yaşadığımızı düşünüyorum. Teşekkürler.